85 milyon dolarlık Pi şu anda piyasaya arkadaşlar sürülecek. Bir ay içerisinde bunlar gerçekleşecek. Nereden baksanız 105 milyon adet değerinde artık Pi Coin piyasaya sürülecek. Şimdi bu olumsuz bir haber mi? Ardından da Binance gibi bir gelişmeler var. Artık bu sürecin hızlandırılmış bir şekilde karşı karşıya gelebilmemiz çok yüksek. Çünkü artık şu durumlardayız. Güvenlik aşamalarının artık böyle net bir şekilde içerisindeyiz. Bunları sizlere göstereceğim. Net bir şekilde artık bunları tane tane bakmamız gerekiyor. Çünkü 68 seviyelerine, 0.68 seviyelerine kadar gerileyebilme şansı da var. Şayet benim alım yapacağım seviye tam buralar. Bu seviyelere geldiği zaman ben artık büyük bir şekilde alım yapacağım. Daha önceki senaryoyu zaten anlatmıştım. Hani buralardan alamadım da keza 72 seviyelerinden bir seviyelerinden almıştım. Hemen hemen ben buralardan sattığımı söylemiştim. Şimdi CoinMarketCap'e geldiğimiz zaman benim bakın en önemli konu şu. Ya hemen mesela CoinMarketCap'e gelelim. Bununla alakalı biraz konuşma yapmak istiyorum. 5 milyar dolar değerinde bir market cap var şu anda. Yani piyasa değeri şu anda 5 milyar. Bakın inanılmaz bana fazla geliyor. İnanılmaz fazla geliyor. Şayet dolaşımdaki arzla bir nevi aslında pekişeceğini düşünüyorum. Yani bundan sonrasında zaten görmezden gelemeyeceğimiz bir haber baskısı. Bu satış baskısının artık önüne geçeceğini düşünüyorum. Binance gibi bir borsa ya da arkasından en güvenilir gelecek ne bileyim yani örnek veriyorum mesela herhangi bir güvenlik platformuyla karşı karşıya bir anlaşma yapması gerekiyor gerçekten de. Bunu birçok projelerde gördük ve bunun benzerleriyle birlikte aslında fiyatı daha büyük baskıladığını zaten daha önceki projelerde çok fazla bir şekilde gördük. Birazcık kendimden yorum yapmak istiyorum. Dolaşımdaki arz da piyasa değeri de şu anda çok fazla. Ama baskılayacak şeyler o kadar büyük ki yani hem Binance olsun hem de ufaktan gördüğümüz durumlar olsun. Mesela keza burada biraz okumak istiyorum. 0.8 düşmesinin ardından seviyesinden korumakta zorlanıyor. Baktığım zaman da zaten satış baskısında hemen hemen token kilit açmalarından dolayı baskıladığını gördük. Şimdi benim sizlere söylemek istediğim şey şurada 3 Nisan'da gerçekleşecek olan senaryo. Tamam mı? Bu senaryoya değinmeden önce hemen Trump'ın projesi, Trump yapay zeka projesinden bahsetmek istiyorum. Benim de yatırım yapmış olduğum 66 bin lik bir adetlik bir yatırım var aslında burada. Bu da hemen hemen 13-14 gün sonra artık piyasaya net bir şekilde girecek. Bu proje nasıl bir proje? Bilgisayarınızı yönetmek için en akıllı yapay zeka destekli platform dijital varlıklar. Zaten bunun tanıtımını yaptım ama tekrardan şöyle söylemek istiyorum. Ben 1.6'lık bir BNB'lik yatırım yapmıştım.
Siz de bu şekilde yatırım yapabilirsiniz. Hani dolar bazında olsun, herhangi bir para birimiyle yatırım yapabilirsiniz. İşlemi onayladığınız zaman direktmen buradaki adrese gönderip coin'in sahibi olabiliyorsunuz. Ortada böyle bir gerçeklik var. Bütün detayları zaten anlattım ama tekrardan anlatmama gibi bir şeyim olamaz. Tekrardan anlatıyorum bunu. 1.6'lık BNB'yi de burada görebilirsiniz zaten. Tüm detaylarına bakabilirsiniz. Tokenomisi gerçekten güzel, önemli bir şekilde, güzel bir şekilde dağıtılmış. Twitter hesaplarına, Telegram hesaplarına buradan bakabilirsiniz. Benim için Twitter şu anlama geliyor aslında. Yani ne kadar çok burada kendilerini gösterirlerse gerçekten güzel bir proje olduğu anlamına geliyor. Aslında proje meme bir proje olmadığı için birazcık benim dikkatimi çekti. Şimdi zaten aşağıya linkini bırakacağım. Ben de keza yatırım yaptığımı söyledim. Şimdi kapatıp birazcık şu 3 Nisan'dan sonrasını anlatmak istiyorum. Şimdi ben dedim ya, bakın ben buralardan alım yapacağım. Ya tertemiz nokta gerçekten 68 70 seviyeleri benim için en önemli seviyeler. Yani ben buralardan yatırım yaparım. Arkama bile bakmam gerçekten de. Yani şöyle diyeyim sizlere. Yani sabır etme evresi var ya, böyle sabır ediyorsunuz, hani bekliyorsunuz, hani yoruluyor insan gerçekten yani böyle sabrederek. Çünkü bir kafa şey düşünüyor mesela, FUD'a mı kapılayım, para kazanmam lazım, hay buradan çıkarsa gibisinden düşünüyor. Bu çok normal ama bence şu anlık hiç şüpheniz olmasın gerçekten de. Yani bir 3 Nisan'ı, o Nisan'ın bir haftasını beklemek lazım. Yani hem güzel senaryolardan bahsedelim, hem FED yok, hem tutanaklar yok, hem veriler çok fazla bir baskılayacak bir veri yok. Bunlar güzel detaylar. Sonrasında zaten indirimler var, faiz indirimleri var. Bunlar zaten belirli bir tarihe kadar olacak. Ama şu anda Pi elinizde varsa ve Pi almak istiyorsanız benim gibi belirli bir seviyeler ve o seviyeler gerçekten en önemli seviyeler olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu güvenlikle alakalı şimdi C isimli bir tane platform var. Yani bu Çentek değil, Çintek değil. En önemli bir platform. Bunları size göstereceğim. Bunları göstermeden önce de şunu söylemek istiyorum. Yani bu projenin önemli olan bu güvenlik aşamalarını atlatması lazım. Ve o ilk olma potansiyeli var ya şu anda Pi'nin. Ha, onu bir göstermesi lazım. Yani bu güvenlikten sonra zaten Binance'de listeleneceğini, Robinhood'da listeleneceğini düşünüyorum. Sonrasında bir güvenlik aşamalarını net bir şekilde yaptığı zaman kendini belli edecek yani. Ve o zaman kendini belli edecek. Yani ben şu anda ilk olan projelerin peşindeyim. İlk olan projeleri kovalıyorum. Kovalamaya devam edeceğim ama benim bakış açımda Yani grafik şu anda nereye gidiyor? Burada bir bunu mesela kırdığı zaman, şu anda benim çektiğim trendi kırdığı zaman hemen hemen buralara geleceğini şayet seziyorum yani. Zaten bu seviyelere kadar gelmişti bakın, 77 seviyelerine kadar, 76 seviyelerine kadar gelmişti. Yani bu seviyelere kadar beklemek daha iyi olur diye kendi adıma düşünüyorum. En son ne zaman güncelleme yapmıştı? En son 14 Mart'ta bir güncelleme yapmıştı. Sonrasında 3 Nisan'da bir göstermiş olduğu bir hareket olacak. Son gerçekleştiği bir şeyler var aslında. Güncellemeler var. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Buradaki Pi Coin için umut ışığı. Yani son olarak bundan bahsetmek istiyorum. Son düşüşün yatırımcılar için mükemmel bir giriş noktası olacağına inanan birçok insan var. Birçok şey var. 5 dolar civarını yeni zirveye ulaşabilir diyen de çok fazla var. Ama şayet size şöyle söyleyeyim. Son olarak videoyu kapatmadan önce son olarak şunu söyleyeyim. Şimdi bıktırma operasyonu dediğimiz bir nokta var ama bunun için çok geç. Bıktırma dediğimiz olay için aslında daha çok erken aslında böyle bir bıktırma senaryosuna göre. Emin olun ki şu anda bile birçok insan Pi'den çıktı. Yani çıkmıştır yani. Çıktı da şu anda gözüküyor zaten. Holder sayısında da zaten bir düşüş var. Piyasa değeri 10 milyardan. Şu anda da piyasa değerine baktığımız zaman net bir veri aslında tam anlamıyla gözükmüyor. Net bir veriyi olduğu zaman, yani bu güvenlikler tam anlamıyla böyle artık geçtiği zaman, güvenlik aşamalarıyla alakalı bir problem kalmadığı zaman ben Pi'nin daha büyük yerlere geleceğine inanıyorum. Ama şu anda sadece Bitcoin, Ethereum, böyle major coinleri şu anda takip ediyor. Yani grafikte bunları takip ediyor. Ve tabii ki de kırılım noktaları var. Destek olarak kırılım noktaları var. Bu noktaları almak için beklemek lazım gerçekten. Öyle bir yükselecek bir dönem olacak ki yani o yapmış olduğunuz, kafanızda kurmuş olduğunuz projeler o zaman gerçekleşecek. O zaman o beklediğiniz hayaller gerçekleşecek. Yani benim her zaman dediğim şey var. Kâr cebe yakışır harbiden. Hiç yoktan iyidir. Yani hiç yoktan iyidir yani. Anladınız mı? Hiç yoksa bir şey, şu an mesela karınız hiç yoksa almak gerçekten mantıklı. En güzeli. Ben bu şekilde böyle ilerliyorum. Çünkü siz de mesela kafanızda oluşturun abi, siz aylık mı ilerliyorsunuz, günlük mü ilerliyorsunuz? Yoksa bu projede mesela keza ne gibi şeyler dönüyor? İlerisinde ne şeyler var? O yüzden ben bunları takip ettiğim için bunları net bir şekilde söyleyebilirim. Söylemeye de devam edeceğim. Dostlarım, bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenin ya da beğenmeyin gibi şeyler söylemedim. Direkt ben videoya başladım. Çünkü bu anlattığım son gelişme gerçekten en önemli bir gelişmeydi. Görüşelim, hoşça kalın.